Alkarısı. Yazan Sadık Yalsızuçanlar. Seslendiren Harun Can. Bu öykü yazarın Kapı Yayınlarından çıkan Sırlı Tuğlalar kitabından alındı.
Onu kardeşimin diş hediği yapılırken duydum. Evin önünde, dut ağacının yanında iri bakır kazanda buğday kaynatıyordu babaannem. Kardeşimin ilk dişi patlamıştı. Kazanın çevresi çamurla sıvanmıştı. Babaannem henüz bükülmeye başlamış beliyle boyu yüksekliğindeki kazanın çevresinde telaşla dönüyor, hediğin kıvamında pişmesi için kendini telef ediyordu. Arada bir anneme halama bağırıyor, hediği kardığı büyük tahta kaşığı tutmaları için veriyor, terini bervaniğine siliyordu. Kendi kendine konuşmaları sıklaşmıştı. Bazen fısıl fısıl bir şeyler okurdu. Bunların ne olduğunu bir türlü öğrenemedim. Fakat üşütüp ateşlendiğimizde başımızda sürekli okuduğu şeyin Ayetel Kürsi olduğu kesindi. Hedik kaynatmanın en zahmetli yanı galiba saman gibi hemencecik yanıp geçen çalı dallarının sürekli ateşe sürünmesiydi. Babaannemin eli bu işlerden sonra kan içinde kalırdı. Ceket denilen iki yanı çalı duvarla çevrili sokakta budama yapıldıktan sonra kalanlar toplanır, çamaşır, buğday, pekmez ve süt kaynatılırken kullanılırdı. Babaannem yorulmuş olmalı ki bir ara kendi kendine söylendi. Haşlanan buğdayın kokusu yayılıyordu. Annem mızırdandığımızı görünce iki küçük bakır tas getirerek elindeki çömçeyi aldı, hediyi kaplara koyarken "Bir şey mi dedin anne?" diye sordu. "Deveye," dedi babaannem, yere çömelip sırtını dut ağacına yaslayarak. "İnişi mi seversin yokuşu mu diye sormuşlar, düze kıran mı girdi demiş. Annem kıs kıs güldü. Pencereden sakalını sıvazlayarak babaannemi seyreden dedem camı tıkırdattı. "Heh, bir sen eksiktin" diye söylendi babaannem. Dedem tekrar vurdu cama, bir şeyler söyledi. Annem içeri seyirtti. Hediğin altındaki közü mangala çekti babaannem. Hediği yerken yere döktüğümüzü görünce çıkıştı bize. Annem elinde hılalarla geldi. "Ne istiyormuş?" diye sordu babaannem. Annem bir şey istemiyor dedi. Refika bacıyı al basmış düşünde. Babaannem gelin bumbarı getir de şurada temizleyeyim dedi. Dedemin en çok sevdiği yemek pişirilecekti. "Al nedir anne?" diye sordu kardeşim. "Ben temizlerim anne, sen yorulma" dedi annem. Babaannem hem karnı burnunda olan gelinini yormamak hem de kendisi daha mahir olduğu için yok yok yorulmam dedi. Teşte koy da getir bağırsağı. İnce ve kalın bağırsaktan yapılırdı bumbar. Babaannem önce içini dışına çevirirdi bağırsağın. Kuyudan stille defalarca su çekilir yıkanırdı. Tuz ve soğanla ovar, yetinmez kille yıkardı. Temizlendiğinden emin olunca yağlı kısmı içe gelecek şekilde çevirir, bulgur, soğan, kıyma, salça ve kırmızı toz biberle kardığı içi doldurur, tandır ocağına koyardı.
Burnumdan hiç çıkmayan kokulardandı bumbar kokusu. Kardeşim tekrarladı sorusunu. Albası kimdir anne? Annem az sonra elinde bakır teşle gelirken bir şey değil kızım dedi. Sorusu savuşturulan kız kardeşim gazoz kapaklarını alarak Hayriye halamların iki katlı evlerinin yükseldiği meydana gitti. Al karısını annem kız kardeşimi doğurduğunda tanıyacaktım. Doğum günü kenküllüyü babam faytonla eve getirmişti. Düğününde kakülleri güzel yapıldığı için kenküllü kalmıştı adı kadının. Ebelik yapardı. Yüzü iri çillerle, benlerle doluydu. Saçlarını kınalardı. Elma çiçeği, tepeli tavuk, mozalak, hanım penceresi, kaynana yüreği, çıtlak kahve, gönül kurdu, salkımlı yapraklı boncuklu yazmalar takardı. Karga burunlu, mavi gözlü, sesi kepekli, sevecen bir kadındı. Eşi devlet demir yollarında kondüktörmüş. yirmi sekiz yaşındayken bahçe istasyonuna yakın bir tünel kazasında ölmüş. Adı Zühre'ydi. Zöhre bacı derlerdi. Annemler kendi aralarında kenküllü diye söz ederlerdi. Yanında ağzımızdan kaçırdığımızda gülümserdi. Çocuğu olmamıştı. Doğumunu yaptırdığı çocukları kendininmiş gibi severdi. Hepimize bir ad takmıştı. Ayper yeryüzünün kavrulduğu bir Temmuz öğlesi doğdu. Babam çilekli ve kuşburnulu dondurma yapmıştı. O sıralar babam sinema işletmeciliği dışında mısır ki darı veya gilgil de denirdi ve dondurma işi de yapıyordu. O gün annem her zamanki gibi erken uyanmış, inekleri doyurmuş, ahbunu dışarı sermiş, tandır ekmeğini ıslatarak beze sarmış, kışlık peyniri suya koymuş, ocağa yakmış ve bizi uyandırmıştı. Anneannem, annemin karnı büyümeye başladığında Allah bilir ya kız olacak demişti. Karnın sivri. Aşererken istediği yiyecekler de cinsiyet tayininde belirleyici olabiliyordu. Annemin her gün ekşili köfte istemesi çocuğun kız olacağının önemli bir belirtisiydi. Ne var ki annemin hareketleri ağırlaşmıştı. Babaannem çıkışıyor, git uzan diyordu. Annem doğumdan bir saat öncesine değin iş gördü. Sancılar başlayınca babaannem dedemi ayaklandırdı. Çok geçmeden babam yanında kenküllü olduğu halde faytonla yetişti. Evde bir telaş bir telaş. Teyzelerim, komşumuz Remziye teyze, Suset'in eşi Munise, halalarım, dayılarım kimse yerinde duramıyordu. Annemin bağırtısına bebeğin ağlaması düştü. Kenküllü odadan çıkarak beyaz beze sarmaladığı bebeği babama getirdiğinde küçük teyzem Dudu çoktan müjdesini almıştı. Kenküllü ona çıkışmayı da ihmal etmedi. Babam kız çocuklarına düşkündü. Üç erkek çocuktan sonra gelmişti. İlk kızıydı. Çehresine baktı ve Ayper olsun dedi. Ezanı komşumuz Hacı amca okudu kulağına. Mahcubiyetle sevinç kırması bir duyguyla lohusa kokusu sinmiş odaya girdim. Annemin benzi sararmıştı. Babaannem ve anneannem yanındaydı.
Babaannem sürekli okuyordu. Anneannem al karısıyla meşguldü. Kız çabuk olun diye bağırıyordu. Necmiye teyzem irice bir soğan ve çuvaldızla çıka geldi. Anneannem üç ihlas bir Fatiha okuyarak çuvaldızı soğandan geçirdi. Annemin başının üzerine duvara çaktı. Hah dedi rahatlamış bir sesle. Artık gelemez. Kenküllü teyzeye kim der gibi baktım. Al karısı yavrum dedi. Bebek annemin yanı başındaydı. Bu kez sütün gecikti dedi babaanne. Gelir inşallah dedi annem belli belirsiz bir sesle. Neden gelemez diye sordum Kenküllü teyzeye. Kim dedi. Al karısı dedim. Gelemez işte dedi. Israrlı sorularım üzerine anlatmaya başladı. Yeşil gözlü, siyah suratlı, mavi saçlı, dişleri dökük, memeleri sarkık bir karı. Ziyaretteki çamurlukta yaşıyor. Ziyaret, Cirikpınar Mahallesi'ni İskender Mahallesi'ne bağlayan yolda lastik fabrikasının ki sonradan tütün deposu oldu sol yanında akan kirli derenin kıyısındaydı. İçi oyuk, gövdesi kabarmış, yeni dallar bitmiş söğüt ağacının dibinde. Kime ait olduğu bilinmeyen bir türbe vardı burada. Dere bataklık hale gelmişti. Pis kokuyordu. Akşamları halamlara giderken ziyarette tuhaf yaratıkların kaynaştığını düşünüp korkardım. Saçları beline kadar inen, çirkin yüzlü, yaşlı bir kadın. Yanakları yeşil, gözleri beyaz, saçları mavi. Dedemlerden sonra taşındığımız evde annem salona kalın yün yataklar sererdi. Kardeşlerimle birlikte sıralanırdık. Gece ışıklar söner, ses seda kesilir, köpek avlamalarından başka bir şey duyulmazdı. Bir zaman uykumuz gelmezdi. Annemin lohusalık günlerinde bazen bir kapı tıkırtısı, bazen üzerimden sessizce geçen bir gölge, bazen adımı fısıldayan ürpertili bir sesle uyanırdım. Anneannemin çuvaldızlı soğan çözümüne inanmakla birlikte al karısının acıktığında ve ciğersiz kaldığında mutlaka geleceğini düşünür, beklerdim. Ses duyduğumda, bir gölgenin salona süzüldüğünü gördüğümde korkuyla yorganın altına kayar, soluksuz kalırdım. Kenküllü al karısının bataklığın içinde yaşadığını anlatmıştı. Lohusa ciğerlerinden başka bir şey yemezdi. Gece çamurdan çıkar, ekmeğim var etim yok, ekmeğim var etim yok diye bağırırdı. Sesi ahşap ve kerpiç evlerin saçaklarına, Arnavut kaldırımlı parke taşlı sokaklara, terk edilmiş demir yolu boyuna, konakların hayatlarına, şire, saman ve buğday pazarına, belediye hamamıyla yeni caminin çevrelediği beş konaklara, ıssız sokaklara, çıkmazlara, kayısı, kızılcık, erik, armut ve kabak ağaçlarının dallarına sızardı. Gece boyu bağırırdı al karısı. Ekmeğim var etim yok, ekmeğim var etim yok. Ta ki bir lohusanın ciğerini söküp yaşadığı bataklığa dönerek ay ışığında ağır ağır gözden kaybolana kadar. Al karısı sonunda ziyarete geldi.
Babaannemin hamam günüydü. Evde hanım halamı bırakmış, o da Munise ile sohbete dalmış gecikmişti. Bağırtı koptuğunda biz gavur Hakkı'nın babadan kalma kagir evinin geniş, bakımlı bahçesinden erik çalmakla meşguldük. Kahyadan ödümüz kopmasına rağmen can eriğiyle mayhoş kara eriğin tadından, hırsızlığın büyüsünden kendimizi alamaz, her fırsatta yüksek çalı duvarda açtığımız köstebek çukurundan girerek bahçeye dalardık. Bu kez annemin bağırtısı ele verdi bizi. Kimimiz iki boy yüksekteki daldan atladık, kimimizi kendi elleriyle indirdi. Her zaman yaptığı gibi bağırıp çağırdıktan sonra bir daha görürsem bacaklarınızı kırarım tehdidini savurarak salıverdi. Eve koştum. Halam korku içinde olup bitenleri dinliyordu annemden. Vah vah vah, ne yaptım, nasıl bıraktım seni yalnız, ne yaptım ben diye dövünüyordu. Annemin yüzü kireç gibiydi. Dudakları kurumuş, sesi titriyordu. Bebeği emziriyor, ağlayarak yavrum, canım, kınalı kızım benim diye seviyordu. Annemin anlattığı resim ziyarette ve geceleri yatağımda gördüklerimle tamamlanıyordu. Alkarısı doğumdan sonra Loğusa'ya yedi gün içerisinde bir gün mutlaka gelirdi. Galon'un Remziye teyze anneme al renkli giysiler giymesini önermişti. Halam kadını dinleselerdi böyle olmazdı diyordu. Alkarısı soğan kokusundan, kırmızıdan ve tütsüden nefret ediyordu. Çuvaldızdan korkuyordu. Annemin başı dönmüş, gözleri dumanlanmış. Ortalığın ışığı çekilmiş. Gözlerde kıvılcımlar uçuşuyormuş. Gözleri dumanlanmış, çift görmeye başlamış. Kulağında uğultu olmuş, büyümüş, büyümüş, sağır ola yazmış. Sinekler uçuşuyormuş. Derken karnına ağrı saplanmış, titremeye başlamış. Pencereden bir karaltı süzülmüş içeri, pelte bir şey. Ne insana ne hayvana benziyormuş. Elinde süpürge, sırtında erkek ceketi varmış. Annem en çok gözlerinden korkmuş. Gözleri diyordu. Karanlıkta kedi gözü gibi çakmak çakmak yanıyor. Bazen bohçacı gelirdi mahalleye. Çizgili yatak çarşaflarına sardığı deste deste kumaşlar, pazenler, basmalar, ipekler getirirdi. Avluda pardaklı toprak zemine oturur, bohçasını yayar, ballandıra ballandıra anlatır, herkese mutlaka bir şey satardı. Sırtında onunki gibi bohçası varmış alkarısının. Annem ısrarla çok zayıftı, çok zayıftı diyor. Halam sanki kendi görmüş gibi bir zaman anlattı durdu onu. Gözlerini annemin gözlerinden ayırmaksızın ağır ağır yaklaşarak "Ne oldu yavrum sana? Neden sarardın soldun? Yoksa kocan mı öldü? Anneni mi kaybettin? Kimsen yok mu senin? Aman ne güzel şey bu. Bu bebeği bana verir misin?" demeye kalmadan annem hayır diye bağırmış. Erik hırsızlarken duyduğumuz bağırtı bu olmalıydı. Annem evi başına yıkılmış gibi çığlığı basmıştı. Öyleyse bana ciğerini vereceksin demiş. Annem bebeği göğsüne bastırarak onu almadan neyimi alırsan al demiş. Uzun tırnaklı parmaklarını uzatınca annem bayılmış.
Halam yetiştiğinde terden sırılsıklanmış. Ağlıyor. Hayır, ne olursun onu alma, canımı al onu alma diyormuş. Halam beni görünce dedi, sanki Azrail'i görmüş gibi defol pis cadı, defol git, yavrumu alamayacaksın diye bağırıyordu. Annem yeni şeyler ekleyerek ve değiştirerek sürekli anlattı bunu. Alkarısı lohusalık süresince annemin biricik mevzusu oldu. Ne zaman bebeği görmeye gelseler veya süt yapar diyerek elinde küçük bakır sahanla bir komşumuz gelse, ekşili köfte, analı kızlı sıkma köfte getirse annem başlardı anlatmaya. Kimisi yumurta akına kaya tuzu ekerek üç gün iç. Kimisi bir kağıt üzerine günlük koyarak ispirto döküp yak. Üzerini kapat, sıcakken beline sar. Kimisi bebeğin bezini gece sakın dışarıda bırakma. Yıldızlar görürse iyi olmaz. Hele üzerine kedi işerse al karısına davetiye çıkarmaktır bu. Hiçbir şey olmazsa bebek dabaz kaldırır. Kimisi kızım sen çocuğa muska yazdırdın mı derdi. Annem her söylenene inanır, bilhassa anneannemin onayını da alırsa mutlaka yapardı. En cazip öneri Refika teyzeden gelmişti. Söyle kocana lohusalığın çıkana dek burada yatsın. Al karısı erkek olan yere girmez. Ne var ki babama bu önerinin taşınması bile söz konusu olamazdı. Bu hal bu melalde annem kırkını tamamladı. Bebek kemisten geçirilen kuyu suyuyla kırklandı. Çok ağlayınca anneannem bu hepsinden akıllı olacak dedi. Kız evlat gibisi yoktu ona göre. Yabana da gitse son nefesinde bir bardak suyu kız çocuğu verirdi. Mevlid okutuldu. Bisküvi, lokum ve kızılcık şerbeti ikramından en çok biz nasiplendik. Babaannem bebeği tezekle tarttı ve onu mahallenin en fakirine kendileri kadar olmasa da adetten olduğundan verdi. Kandil gecesi yakılmasını tembihledi. Leğende özen ve telaşla yıkadılar Ayper'i. Başından okunmuş tuzlu su döküldü, kurulandı. Gözüne birkaç damla limon sürülünce çığlığı bastı. Annem emzirince sustu. Anneannem üzerlik döndürdü başının üzerinde, tandıra attı. Söğütlü Camii'ne doğru yola çıktı fayton. Anneannemlere gitmeden önce cami avlusundaki ulu çınarın altından geçirildi. Başı duvara üç kez dokunduruldu. Faytonda bekleyen babamın sabrını taşırmamak için acele edildi. Anneannem ikinci çeyrekliğini fiyonklu firketeyle kundağa iliştirmesi için dayıma verdi. Bebek için ördüğü patikleri, kazakları, süeterleri, küçük yatağı ve yorganı gösterdi birer birer.
Sadık Yalsızuçanlar'ın Alkarısı öyküsünü Harun Can seslendirdi.